ये silsila.
Pramila, Nandini nerede?
Efendim? Bayan Nandini demin odasına gitti. Sonra da evden dışarı çıktı.
<laughs> Bakalım şimdi uzak kalabilecek mi? Koşarak bana gelecek. Rajdeep, bunlar da ne? <laughs> Bunu neden yapıyorsun? Beni affet. <laughs>
Sana kaç defa söyledim gitme diye Nandini. Ama gittin. Seni nasıl durdurabilirim? Sana bu adamın, bu adanmayı, bu teslimiyeti, bu sevgiyi hak etmediğini daha nasıl anlatabilirim? Çocuk değilsin ki. Eğer bunları bilinçli olarak yapıyorsan sana bir şey söylemeye hakkımız var mı? Sadece sana tavsiye verebilirim. Seni zorlayamam Nandini. Her defasında Rajdip'i tercih ediyorsun. 7 yıl önce de, şimdi de. 7 yıl önce yaşadığım acı, şimdiki acının yanında hiçbir şey.
Telefonu kapatıp dışarı çıkması 2 dakika. Taksi bulması 3 dakika. Ve buraya gelmesi de yarım saat falan sürer. <laughs> Bu da demektir ki 37 dakikada küçük hanım tipik bir Hint kadını gibi gözyaşları içinde karşımda duruyor olacak. Kurtuluş yok, değil mi? Bırak gelsin bakalım. Ona asla unutamayacağı bir ders vereceğim.
Dua devam ederken mabedi nasıl terk edebildi? Nereye gitti o?
Fazla uzaklaşmış olamaz. Ben şimdi gider getiririm.
Olmaz Pramila. Bırakalım gitsin. Peşinden gitmeyeceğiz.
İyi de nereye gitti?
Rajdip'in yanına.
Ne? O alçak adamın yanına mı? Ama neden?
Molly, neden onu durdurmuyorsun? Neden onunla konuşmuyorsun? Bu yaptığı aptallık.
Hayır. O doğru olanı yapıyor. Hem de böyle hayırlı bir günde. Kocasının yanına dönüyor.
Annem o eş olmaya hak edecek adam mı? Nandini duygusal davranıp hata yapıyor. İdeal eş olmak hayatını mahvetmesi gerektiği anlamına gelmez ki. Bu büyük bir hata.
İşi oluruna bırakın. Ayrıca sen ideal bir eş olmaktan söz edemezsin.
Anne, hakkındaki görüşlerini sonra söylersin. Şu an önemli olan Nandini.
Büyükanne, Molly. Az önce camdan Nandini'yi gördüm. Bir şeyden kaçar gibi koşuyordu. Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda Sweetie. Sakin ol. Gördün mü? Her şey yolunda.
Neden Nandini ardından atlı kovalıyor gibi koşuyordu o zaman?
Nandini evine döndü. Kocasının yanına. Kocası kim olursa olsun ikinci bir şans verilmesini hak ediyor doğrusu. İnsanlar değişir. Bence biz buna karışmamalıyız. O doğru olanı yaptı.
Anne sen ne diyorsun? Ne demek doğru olanı yaptı?
Bu eşler arasındaki kişisel bir konu. Ben yabancıların karışmasını hiç doğru bulmuyorum.
Biz miyiz yabancı yani? Biz onun hayatını kurtardık. Ona aileden biri gibi davrandık. Ama şimdi yabancı mı oluyoruz? Molly, hemen gidip onunla konuşmak zorundayız. Hadi.
Olmaz Kunal. Merak etme. Bırak ne istiyorsa onu yapsın. Çocuk değil sonuçta. Bu adımı atmadan önce düşünmüş olması gerekir Kunal. Yıllar önce de Rajdip'i seçmişti. Bugün yine aynısını yaptı. Rajdip'i ona yaptığı işkencelere rağmen seçti. Biz onun iyiliği için düşünsek de o kendi kararını verebilir. Büyükannem haklı. Karışmamalıyız. İkna etmek ve burnunu sokmak ayrı şeyler. Bu farkı iyi anlamalıyız.
Kesinlikle haklısın Molly. Hem Nandini Rajdip'i bizden daha iyi tanıyor. Bunca yıl onunla yaşadı. Büyük anne, çok haklısın. Bütün insanlar değişebilir. Ayrıca dışarıdan insanların böyle meselelere karışmaması gerek.
Sweetie, konuyla ilgili bir fikrin yok. Sen en iyisi sus.
Neden? Bana hak verdiği için kıskandın mı yoksa?
Lütfen anne, sorun bu değil. Onun sessiz kalmasını isteme sebebim tamamen başka.
Bütün takıntılarının farkındayım, inan.
Bunu nasıl söylersin sen?
Kapa çeneni. Sen daha ağzını açmadan ben ne diyeceğini gayet iyi biliyorum.
Yeter artık, susun! Sakin olun!
Nereye gidiyorsun?
Kendimi sakinleştirmeye. Bunun için sizden izin mi alayım? Bana değil ona soracaktın gitmeden.
Neden Kunal bu kadar sinirli? Giderse gitsin, ne olacak? Sanki Nandini akrabası. Molly bile bu duruma bu kadar sinirlenmedi. Heh.
Sweetie, fazla uzatma. Nandini sadece Molly'nin arkadaşı değil, bu ailenin de bir parçası. Bu yüzden onun için endişelenmesi çok normal.
Geldin mi? Nihayet huzur içinde ölebilirim. Eğer sana herhangi şekilde yanlış davrandıysam beni affet lütfen.
Artık huzur içinde gözlerimi kapatabilirim Nandini. Teşekkür ederim.
Sana geri dönmüyorum Rajdip. Numara yapmayı bırak artık. Gözünden akan şey timsah gözyaşı. Artık ne yaparsan yap sana güvenemem. Artık senin iç yüzünü biliyorum. Seni çok iyi tanıyorum artık. Senin aslında kim olduğunu çok iyi biliyorum Rajdip. Bugüne kadar sana hep saygı duydum ve ona göre davrandım. Ama artık ilk kez sana hak ettiğin gibi küçümseyerek bakıyorum. Biraz zaman aldı. Ama hiç anlamamamdan iyidir. Bana bu kadar şaşkın bakma Rajdip. Rol yapmakta üstüne yok senin. Kısa bir an için gerçekten değiştiğini düşündüm. Sana bir şans daha vermem gerektiğini sandım. Sonra sen benim bu dünyadaki en büyük aptal olduğumu kanıtladın Rajdip.
Seni ilk kez görüntülü aradığım zamanı hatırlıyor musun Rajdip? Sargı bezin sağ kolundaydı. Bir sonraki aramamdaysa sargı bezi bu kez sol kolundaydı. İlaçlar. Onlar da ayrı bir kurmaca. Bu iğrenç yalanları söylemek alışkanlık olmuş sende. Masumiyetimi daha ne kadar sömüreceksin? Söylesene artık. Başka, başka yalanlar söyle. Bu zamana kadar yeterince yalan söyledin. Biraz daha söyle. Söylesene hadi, cevap ver.
Tanrım, Nandini tamamen değişmiş. Bu akılları nereden alıyor kim bilir. Kesin bu işin içinde o doktorun parmağı var. Bütün ailesinin zekasını toplasam bu kadar etmez. Kesin bu işin içinde bir iş var. Nandini, kabul ediyorum yalan söyledim. Seni nasıl geri kazanabilirim bilmiyorum. Lütfen, başka çarem yoktu. Benimle konuşmuyordun bile. Yanıma gelmek istemiyordun. Ya ne yapsaydım Nandini? Söylesene ne yapsaydım? Çok yalnızım. Bu evde tek başımayım. Seni çok özledim Nandini. Seni çok seviyorum.
Sakın bana sevgiden bahsetme. Bu çok özel bir kelime. Senin gibi düzenbazlar bu sevgiyi asla hak etmiyor. Rajdip, sevgi bizi günahlarımızdan arındıran bir şeydir. Bizi onurlu birer insan yapar. Bize insan olduğumuzu hatırlatır. Sevgi insanları neşelendirir, mutlu eder. İnsan sevdiğini mutlu görmek ister. Sevdiğimiz insanlara saygı da duyarız. Sevdiklerimizi korur. Şımartırız onları. Onlarla ilgilenmek, onları savunmak isteriz biz ama senin bana yaptıkların, bunlar sevgiyi haklı çıkarmaz. Sevgiyi Molly ve Kunal gibi birbirini seven insanlardan öğrenirsin. Birbirine saygı duyup birbirleri için endişeleniyorlar. Senin yaptıkların sevgi değil, ticaret.
Anlıyorum. Böyle konuşmayı o iki doktordan öğrenmiş. Ben de birden nasıl bu kadar zeki olabildi diyordum. Halbuki ideal bir işte cahil ve çaresiz bir kadındı.
Annem veda ederken bana mücevherler verdi. Verirken de beni mücevher ve duayla uğurladığını söylemişti. Bana hep duaların mücevherlerden daha değerli olduğunu hatırlamamı söyledi. Bana bunlarla kocamın evine uğur getirmemi söyledi. Onunla evlenene kadar bu mücevherler senin değildi. İlişkiniz bozulursa mücevherler yine senin, yine senin olmayacak dedi. Dualar olmadan mücevherlerin de değeri olmaz. Önem vermezsen ikisini de kaybedersin dedi. Annemin duaları kabul olsun diye İdeal bir eş ve ideal bir evlat olmaya çalıştım. Senin bütün zulümlerini kendi şanssızlığım saydım. Sen beni aşağıladın. Bana zarar verdin sen. Ailemi de aşağıladın. Ben buna bile göğüs gerdim Rajdip. Ama o gün, işte o gün doğmamış çocuğuma saldırdın sen. Beni tekmeledin. Beni ve doğmamış bebeğimle sokağın ortasına bıraktın.
Bana yalan söylemenin bedelini ödeyeceksin. Ha!
Sadece bebeğim değildi ölen. Onunla beraber aptallığım da öldü. Geç oldu belki ama tam da o gün anladım. O gün senin insanlığının bittiği gün. Sokakta bilinçsiz yatarken benim içimde de bir şey öldü. Onu sen öldürdün Rajdip.
Nandini. Lütfen bana bir şans ver. Lütfen. Her şeyi düzelteceğim. Söz veriyorum Nandini.
Kesinlikle vereceğim.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet ama sana değil. Kendime vereceğim. Sana hayatımın 7 senesini verdim. Artık bu evlilik bitti. Son bir şey daha var.
Artık bitti. Hatam olduysa da affet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.